Bayram, o kediyi öldürdüklerinde o arabada sen miydin lan? <laughs> Sen de o arabada mıydın?
Aynen öyle.
Bir daha anlat hele onu.
Ya kedi
Dur abi, anlatsın ya, dur.
Arabayla köye gidiyor.
He.
Amına koyayım, bir kuş gibi bir şey geliverdi arabanın önüne.
He.
Bizim arkadaş dedi, kediye çarptık dedi. İleri baktık. İleride kedi toprakta beleniyor.
He.
Dedik herhalde can çekişiyor, öldürek bunu. Sağlam kedi öldürmüşük amına koyayım. Öbür kedi kaputta yapışmış, bağırsakları çıkmış.
Onu nasıl becerdiniz lan?
Ondan sonra kadın polis molis çağıracaktı, kaçtık amına koyayım.
Canlı kediyi can çekişiyor diye.
He, he, can çekişiyor zannettik. Arabayla vurunca ölü zannettik. Ölüyor zannettik. Can çekişmesin, öldürek dedik. Ondan sonra asıl kedi öbür kaputta yapışmış ölü.
Oy, oy.